Merhaba arkadaşlar, bugün ne, ne yapıyoruz teyzeciğim?
Bugün Züleyha ile kırtasiye alışverişi yaptık. Birlikte ol- aldığımız şeyler bakalım. Değil mi Züleyha?
Evet, bakalım.
Evet, şimdi gel birlikte bakalım.
Aa, önce buna bakalım.
Tamam.
Dur ben bunu çıkartayım önce.
Hı hı, önce onu çıkart.
Ben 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 e, ben ben filmleri çok seviyorum.
Simli karton değil mi? Evet. En sevdiğin rengi mi aldın yoksa orada mı yeşil yazıyordu?
Ben ben ye, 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 yeşil seviyorum.
Hı hı. Bir de bu renkli grafon kağıtlarından almış.
Bir tane bunları çıkartalım. Pop pop popolar.
Evet, renkli renkli değil mi?
Evet, renkli renkli.
Çok güzel. Bak ne güzel renkler var içinde Züleyha.
Bak bir tane gözler.
Aa, gözler de mi aldın? Oynayan gözler.
Bir tane de bundan çıkmış.
Başka? O ne?
Bilmiyorum bu ne bu. Bu ne? Bu ne?
Bakalım Züleyha. Siyah. Siyah fotokopi kağıdı herhalde. Aynen.
Bak boş.
Ah, bitti mi? Bu kadar mı aldın?
Evet bu kadar. Aa, aa burada daha daha çok aldık.
İşte burada var. Bunlar da rengi renk.
Bir tane daha pompa.
Aa, ama onlar simli sanırım değil mi? Farklı.
Evet.
Ne güzel renkler var içinde Züleyha, baksana lacivert.
Bir, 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 tane, bir tane küçük, bir tane bir tane büyük.
Aa, bu ikili değil mi? Aynen böyle arkadaşlar, içinde küçük de var.
Bir, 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 bir tane bebek, bir tane abla, bir tane baba.
Aa, evet.
Bunları da çıkartalım.
Bunlar da çok güzelmiş.
Bir tane daha çıkmış.
Evet.
Aynısından bir tane de.
Bunlar da Eva.
E ben, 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 ben de bir tane daha var pembe.
He, onu da almışsın değil mi? Bunları da ödevini koymak için Züleyha değil mi?
Evet. Bir tane daha bulduk.
Evet.
Dur bakalım.
O da A dört kağıdı. Aa, Züleyha ne kadar da çok şey almışsın ya sen.
Acaba yavaşça çıkartacağım acaba yavaş.
O ne, o ne, o ne? Aa, bunun aynısı değil mi o?
Evet aynısı.
İki tane aldın değil mi?
Evet bir tane bir tane daha mavi geliyor. Bir de bir de bir sürü.
O da Eva sanırım. Bakalım.
Bak bir sürü var.
Aa, bir sürü yok bu fotokopi kağıdı. Bir sürü kağıt almışsın Züleyha, renkli renkli hem de.
Bir tane de ne çıkıyor?
Aa, en sevdiğim boyalar değil mi?
Evet.
Bu sulu boya.
Bir tane de bir şey çıkmış.
O silikon.
Ben, aa bu açılmış.
Şimdi bakalım.
Bak açılmış bu.
Açılmış mı? Kim açmış onu ya?
Bilmiyorum sen.
Kapat istiyorsan Züleyha onu. O da mum boya.
Evet tamam.
Bunları da koy içine ama Züleyha. Yanlardan.
Tamam.
Önce bunu koyayım.
Bence bayağı şey almışsın ya, hem de güzel. Şunlara bak, rengarenk.
Evet, bunlar rengarenk.
Evet.
Kapattım.
Kapattın mı? Bu da mum boya arkadaşlar.
Bu, bu neydi ismini unuttum ama.
O da şey. E, ben de ismini unuttum. Bu ismini yazıyorsun ya eşyalarına yapıştırıyorsun.
Ha.
Aynen, adı ne bunun?
Bir tane kalem geliyor rengarenk.
Aa! Kuru boya.
Kırı bayağı.
Rengi, hangi rengi seviyorsun içinden Züleyha?
Pem, pembe, açık pembe, bir tane de bir tane de mor.
Aa, ne güzel ya.
Bir tane de kırmızı bakın.
Kırmızı maka.
Abi dur bir şey söyleyeceğim bak. Kapanmıyor.
Niye kapanmıyor? Çünkü sen
Kapı kilitledim.
işte. Ee, başka ne aldın Züleyha?
Başka bir tane de yapıştırıcı.
Aa, büyük yapıştırıcı almışsın.
Ama bir tane daha yapıştırıcı geliyor. Bir tane daha yapıştırıcı.
İki tane almışsın hem de.
Bunu da koyalım oraya. Bir tane balon geliyor. Rengarenk.
Aa, bir sürü rengarenk balon almış Züleyha.
Ben, ben yine pembe. Yine
Turuncu, gri, yeşil. Bak ne güzel renkler var içinde.
Abi bir, bir, bir tane daha turuncu, bir tane daha turuncu.
Evet, iki tane almışsın mavi.
Bir tane daha çubuklar geliyor.
Aa, rengarenk hem de bunlar.
Bir tane de
Aa, Züleyha her şey rengarenk ya. Ne güzel alışveriş yap.
bir tane de
Rengarenk değil mi?
bak bak içinden ne çıkmış böyle
Baksana. Bak ne güzel renkler var.
aynalı şeyi çıkmış böyle altınlı altınlı.
Evet, aynalı. Hı hı.
Bu, bu, bu da çıkmış.
O da mor. O da güzel renk değil mi?
Ay, kraley, kraley.
O çok... Ya şuna baksana, şu pembe de çok tatlı değil mi?
Evet.
Çok tatlı şu çubuk.
Aa, bak bu, bu, burada bir sürü pembeler var.
Hepsi rengarenk Züleyha, farkında mısın?
Bir, bir sürü bir sürü pembe var.
Evet, bir sürü pembe var. Renkli renkli şeyler var. Çok renkli bir alışveriş olmuş değil mi?
Evet, bir sürü kırtasiye yap.
Evet, Züleyha bunu okulda ku- kullanacak arkadaşlar.
Re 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 rengarenk
Yarın okula gidiyorsun değil mi bir de?
düz düz kışa.
Evet, gökkuşağı. Nasıl da aklına geldi senin ya?
Bırak.
Şunlara bak ya, ne güzel renkler. Sarı, yeşil. Evet, bunları şimdi Züleyha yarın okula götürecek değil mi Züleyha?
Evet, Allah.
Bak Cemre karıştırma. Şimdi bunları birlikte poşete koyalım değil mi?
Cemre. Bak açık, hayır.
Aa Züleyha baksana. Yüzüne ya. Dur bak.
Bak burada.
Yüzüne geliyor bu ışık.
Bak burada.
Bak bana bakayım. Aa ne güzel. Ay.
Açtım. Evet.
Bunları toparlayalım bence artık. Çünkü Cemre hepsini bozacak.
Bak geldi.
Bunları poşete koy geri.
Bak hayır.
Olur mu Züleyha?
Elleme.
Elleme ablanın malzemelerini.
Ya açma.
Bak.
Açacaksın.
Bak arkadaşlar Cemre.
Sen bunu bunu başına.
Ya dur Cemre dur, elleme. Senin de olacak. Hadi Züleyha poşete koyalım da Cemre ellemesin.
Sen bu bu bunu koyalım bu poşete.
He he, hepsini poşete şimdi koyalım arkadaşlar. Yoksa Cemre durmuyor. Bir şeyleri kırıp dökmeden.
Evet. Ya onu da ver ya ya Rabbim.
İkisi tartışıyor ya.
Evet.
Cemre bırak onları. Alma onları bir daha. Onlar ablanın Cemre.
Ya bir, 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 Allah açtı bir tane ya.
Bak arkadaşlar balonları alıyor. Vallahi ya elinde de var baksana.
Bir, bir tane daha mı gri, bir tane daha gri, bir tane daha gri, bir tane daha gri.
Evet aynı renkler de var içinde. Hadi toparlayalım bu renkli şeyleri ya. Çok güzel, yarın okula verelim değil mi öğretmenine?
Bir tane üfleyeceğim ama.
Ya üfleme ama okulda kullanacaksın onları. Züleyha koy onları yerine ya, poşetine koyalım da yarın okula götürelim.
Tamam.
Bakın arkadaşlar ne güzel şeyler almış.
Aa, bir tane bunları keseceğim ben.
Evet etkinlik yapacaksın bunlarla, bu gözlerle, hepsiyle Züleyha etkinlik yapacak arkadaşlar.
Ya hayır. Ya ver o beni.
Cemre ablanın eşyalarını bırakır mısın?
Allah kapandı.
Hadi hadi kapat, toparlayalım. Yoksa Cemre bozacak bir şeyleri.
Evet doğru.
Hadi hadi.
Hemen hemen toplayalım arkadaşlar. Yoksa kardeşim hepsini yurda okula götüremeyeceğiz.
Evet ya yarın götüreceğiz zaten değil mi Züleyha?
Evet yarın götürecek bunları da.
Hı hı.
Bak bu,
Onları da al, bunları da koy içine. Bu silikonu da al.
bu, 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 bu da gidecek oraya.
Evet, onları da oraya koy.
Abrakadabra.
Aa, <laughs> sihir mi yapıyorsun Züleyha sen?
Evet. Bu, bu da buraya giriyorum.
Bunları da koy hepsini. Bak bunları kaydet, kaybetme.
Bu, bu da oraya gidiyordu.
Bunları da koy.
Bunlar da hayır ben ben ya yap ya yap yapıştırıcı çok seviyorum.
Evet.
Bu çok ağır bir kere ben taşıyamıyorum.
Bu ikisini de koy içine. Diğerlerini diğer poşete koyalım.
Evet. Diğerlerini
Zaten pek bir şey kalmadı. Bunlar var. Bir de bu dosyayla Eva var. Bunları da şu poşete koyacağız arkadaşlar.
bu da çok ağır. Bunlar çok ağır.
Evet, çok ağır olmadan yarın okula götüreceğiz.
Oh, çok terledim.
Hadi koy içine.
Böyle mi gidiyor?
Buraya, buraya, buraya. Oraya koy, oraya da koyabilirsin. Oraya koy, aynen oraya koy. Bunları biz buraya koyalım.
Ya bunlar girmiyor ki, biraz sığmadı.
Bir şey olmaz ya, sığar. Azıcık görünse de bir şey olmaz. Aç onu. Bu buraya sığmayacak asıl. Yanlış poşete koyduk biz Züleyha.
Ya bu bu bu, bu buraya gidiyordu.
Tut tut. Aa, sığdı arkadaşlar. Züleyha bunu nasıl sığdırdı buraya?
Bak ben taşıyabiliyorum.
Aa, sen nasıl taşıyabiliyorsun ya? O çok ağır değil mi?
Ya Allah.
Ah, bak Züleyha gel gel topla al onları.
Hadi.
Poşetlerini al.
Ha.
Yarın okula götüreceğiz. Bir şeyler kaybolmasın, eksik gitmesin sonra okula.
Hadi gel videoyu birlikte kapatalım o zaman.
Bu, bu A, bu A.
Bırak bırak videoyu kapatalım, öyle kaldırırız arkadaşlar. Hadi gel. Bay bay da arkadaşlara.
Aa, bay bay arkadaşlar. A- Abone olmayı, like atmayı, çiz, çiz, çizgiye basmayı unutmayın. Bay bay.
Evet arkadaşlar. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Çiz, bir de
Çintine basmayı.
basmayı unutmayın. Bay bay.
Bay bay arkadaşlar.